Merhabalar. Bugünkü sunumumuzda nükleer tıp üniteleri için NDK tarafından verilen kullanım lisanslarının vize işlemleri, yani kullanım süresinin uzatılması işlemlerinin nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Daha önceki dönemde bu görev Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'ndayken vize işlemleri kağıt, evrak, imza sistemiyle yapılıyordu. Fakat Nükleer Düzenleme Kurumu'na geçtikten sonra artık her bir radyasyondan korunma sorumlusu TC.gov.tr sitesinden e-imzasıyla girerek bu işlemi yapmak zorunda. Başlamadan önce şunu söylemek isterim. Bir önceki dönemden farklı olarak bu işlemi ekrandan yapabilmek için bilgisayarımızda pek çok dokümanın taralı halde bulunması gerekiyor. Ve de sizin normal hayatta karşılaşmadığınız belki de bazı bilgilerin RKS tarafından bilinmesi gerekliliği var. Hemen bunları inceleyerek başlayalım. Ekrana vize işlemine başlamadan önce gerekli olanları tek tek yazalım. Başvuru yaptığımız firmanın ya da kurumun vergi dairesi ve vergi numarası bilgisi, üniteye ait radyasyondan korunma programı, ünitenin lisans belgesi ve lisans numarası, firma veya kurumun MERSİS veya DETSİS numarası, kurum adına başvuruyorsak kurumun resmi hiyerarşi durumu, yani hangi bakanlığın hangi müdürlüğüne bağlı benim çalıştığım kurum, firma veya kurum yetkilisinin adı soyadı, TC kimlik numarası ve e-mail adresi, radyasyondan korunma sorumlusu yetki yazısı, yani sizin bu sorumlu olduğunuza dair kurumunuzun yetkilisinden aldığınız imzalı bir yazının taranmış hali, ünitede kullanılan günlük ve yıllık aktivite miktarı bilgisi, kullanılan cihazın marka model seri numarası bilgisi, kalibrasyon kaynaklarınızın cinsi, marka model seri numarası, aktivite miktarı ve ölçüm tarihi bilgisi, kalibrasyon kaynaklarının satın alındığı kuruluşa ait bilgiler, ünitede kullanılan kişisel koruyucu donanımlar ve diğer koruma sistemlerinin kaç adet olduğu ve nerelerde bulunduğu, radyasyon ölçüm cihazlarınızın marka model seri numaraları, kalibrasyon tarihleri ve son sertifikalarının yüklenmiş hali, radyasyon görevlilerinizin adı soyadı, TC numaraları ve varsa başarı belgeleri ve çalıştığınız ünitenin 1/100 ölçekli mimari projesi. Eğer elinizde bu belgeler hazır yüklü varsa ya da bu bilgilere sahipseniz TC.gov.tr sitesi üzerinden giriş yaparak vize işleminize başlayabilirsiniz. Eğer bu bilgiler yoksa lütfen bunları tamamladıktan sonra vize işleminize başlayın. Keza yarım kaldığınız işlemi tamamlamak her zaman çok daha zor olmakta. TC.gov.tr sitesine giriş yaptıktan sonra kurumlar arasından Nükleer Düzenleme Kurumu'nu bularak seçiyoruz ve burada üstten açılan listede nükleer tıp üniteleri, radyoizotop, radyofarmasötik üretimi, hızlandırıcı ışınlanma ve benzeri tesis lisanslarının vize edilmesini işaretliyoruz. Bu bize bir uygulamaya yönlendiriyor. Eğer ki daha önceden yarım kalmış bir uygulama varsa ise ENDK sitesine girip yarım kalmış uygulamanızı seçip buradan devam edebilirsiniz.
İlk ekranımızda bize bu işlemin de tahminen ne kadar süreceği, kaç aşamadan oluştuğu ve şu anda nerede olduğunuz gösterilmekte. Kurum için, şirket için başvuruyorum hanesini tıklayıp başlıyoruz. Öncelikle başvurduğunuz kurum ya da firmanın vergi kimlik numarasını girmeliyiz. Ve sonrasında kendi e-posta adresimiz ve kendi cep telefonu numaramızı girerek devam ediyoruz. Bir önceki ekranda verdiğimiz vergi kimlik numarasından kurum şirket bilgilerimiz buraya düşecektir. Eksik olan yer varsa ya da hatalı yer olan varsa lütfen düzeltin veya tamamlayın. Posta kodu eksikse bunu da keza benim ekranımda her zaman bu eksiktir. Bir de vergi numaramızı girdiğimizde kurumumuzun ismi çıkmakta fakat bunun şubeleri olabilmekte. Örneğin semt poliklinikleri gibi aynı kurum adı altında fakat farklı bir lokasyon olabilir. Buradan lütfen mutlaka şubenizi seçin. Eğer özel sektörde çalışıyorsanız da yine bu şube ihtimali olduğunu düşünün. Bir önceki ekran gibi burada şubemizin onayı istenecek. Bu şube emin misiniz? Evet, devam ediyorum. Üçüncü aşamada radyasyondan korunma sorumlusu olduğunuza dair bir hane, gerekli kanun ve genelgelere göre hareket edeceğinize dair bir onay yeri ve lisans koşullarının değişip değişmediğine dair bir onay ve de uygulama alanı sorulmakta. Radyasyon koruma sorumlusuyumu tıklayarak başlayalım. Hemen ilk ekran bize bir uyarı ekranı. Diyor ki radyasyondan koruma programı mutlaka hazır olmalı ve bilgisayarınızda yüklü olmalı. Siz bunu yükleyeceksiniz. Eğer ki eski sistem, yani Türkiye Atom Enerjisi Kurumu zamanından kalan sistemden oluşturulmuş bir programınız varsa, yani kağıt, imza, dokümantasyon, posta ile gidip gelen bir dokümanınız varsa lütfen unutmayın, NDK döneminde yeni bir formata geçtiler. Eğer siz bu formatı oluşturmadıysanız ilgili linke tıklayarak Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun indir tuşuyla bu formatını indirebilirsiniz. Karşınıza böyle bir tablo çıkacak. Bu bilgileri doldurarak yeni radyasyondan korunma programınızı oluşturabilirsiniz. Eğer elinizde varsa tamam butonuyla devam edebilirsiniz. Radyasyondan korunma sorumlusu olarak sizin bilgileriniz ekrana düşecektir. Eğer burada hatalı bilgi varsa ya da eksik bilgi varsa lütfen tamamlayın. Ekranın alt tarafında ise <clears throat> özür diliyorum. Ekranın alt tarafında ise nükleer tıp uygulaması için başvurduğunuzu, kapsam değişikliğinin olup olmadığını, nükleer tıp uzmanı olduğunuzu ya da ilgili bölümün mensubu olduğunuzu işaretleyin. Eğer bu ilgili bölümlerden herhangi birine mensupsanız ama Nükleer Düzenleme Kurumu'nun talep ettiği katılım belgelerine ya da eğitime sahip değilseniz bunun da çözümü şu şekilde arkadaşlar. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu bu eğitimi yılda 2 veya 3 defa düzenlemekte. Bu programı takip ederek siz de bu eğitimleri alabilirsiniz. Bir sonraki ekranda ise başvurumuzun özel, kamu ya da vakıf hangisi tarafından yapıldığını soran bir ekranla karşılaşıyoruz. Özel sektör olarak başvuruyorsak bir Mersis numarası hanesi açılacaktır karşımıza. Kamu olarak başvurduğumuzda ise Mersis yerine DETSİS numarası ekranı açılacaktır.
DETSİS numarasının ne olduğunu idarenize sorup öğrenebileceğiniz gibi eğer kendi kurumunuzun kayıtlı olduğu hiyerarşi biliyorsanız, örneğin Sağlık Bakanlığı'nın, ilgili bakanlık yardımcılığının şu müdürlüğü gibi bunu işaretleyerek de DETSİS numarasını siz ilgili linkten bulabilirsiniz. Özel kurum olarak başvuruyorsak ilgili bilgileri giriyoruz ya da kamuysak ilgili bilgileri giriyoruz ve devam ediyoruz. Bir sonraki ekranda kuruluş yetkilisinin kim olduğu sorulmakta. Unutmayın arkadaşlar, kuruluş yetkilisi RKS değildir. Bulunduğunuz kurumun yöneticisi olan, genelde başhekim olur. Özel kurumlarda yönetim kurulu üyelerinden herhangi biri olur ya da bunların atadığı, yetki verdiği birisi olabilir. Bunun bilgileri istenmekte ve sizin RKS olduğunuza dair bu şahıs tarafından verilmiş ya da bu kişi tarafından verilmiş belgenin yüklenmesi talep edilmektedir. Elinizde daha önceden yaptığınız işlemlere ait bu belge olabilir ama yeni güncel tarihli yüklemenizi öneriyorum. Eğer elinizde yoksa yeni oluşturacaksanız ilgili linki tıkladığınızda yine Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun indirme sayfasına yönlendiriliyorsunuz ve karşınıza bir Word formatında dosya çıkıyor. Burada üstte gerekli taahhütler yer almakta. Kuruluş bilgileri, RKS olarak sizin bilgileriniz, kuruluş yetkilinizin bilgileri. Eğer varsa aynı kurumda iki RKS olarak çalışıyorsanız, özür diliyorum, düzeltiyorum. Aynı ünitede aynı cihazda iki RKS olarak çalışıyorsanız ikinci RKS'nin bilgileri gereklidir. Unutmayın, bazı kurumlarda, bazı firmalarda iki değişik cihaz binanın iki değişik yerinde yer alabiliyor. Dolayısıyla bir cihazda bir ünite, iki cihazda ikinci ünite olarak kabul edildiğinden dolayı bir cihazda RKS, diğer cihazda başka bir RKS çalışabilir. Bu aynı ünitede aynı cihazda iki RKS olduğu anlamına gelmez. Eğer gerçekten aynı PET-CT cihazında iki tane görevli olarak çalışıyorsanız burada bahsedilen ikinci RKS bu. Olmak zorunda değil. Varsa işlemeniz gerekmekte. İlgili bilgileri tek tek yükledikten sonra ve RKS yetki belgemizi seçip yükle dedikten sonra buraya çok dikkat lütfen. Yine seçilen dosya değil, yükle tuşuna bastıktan sonra bunun yüklenen dosya olmasına dikkat etmeniz lazım. Tüm bilgilerin tam olduğunu gördükten sonra diğer ekrana geçebilirsiniz. Alt sayfanın altında da ikinci RKS'ye eğer eklediyseniz ikinci RKS'nin bilgilerinde buraya girmeniz talep edilmekte. Biz farazi olarak bir nükleer tıp ünitesinde bir PET-CT cihazının lisansının vize işlemini yaptığımızı düşünelim. Ve buradan nükleer tıp ünite seçiminde ben evet PET-CT'yi seçiyorum. Hemen altında da kullandığım radyo nüklitlerin ne olduğu bize sorulmakta. Radyofarmasötiğin cinsi aynı anda azami olarak ne kadar bulunabileceği, yani x bir günde herhangi bir saatte en fazla ne kadar aktivite olabileceği, yıllık olarak ne kadar sarfiyatımın olacağı ve kullanım amacı sorulmakta. Yine biz farazi olarak bir ekranda doldurma işlemi yaptık ama siz lütfen bunu doğru olarak kendi ünitenize göre doldurun.
Cihazınızın bilgileri istenmekte, görüntüleme cihazınızın. Buradaki ekranda ekle butonuyla, cihaz ekle butonuyla cihazımızın cinsini seçtikten sonra seri numaramızı giriyoruz ve aşağı açılan listelerden cihazımızın hangisi olduğunu marka ve modelini tespit ederek işaretleyebilirsiniz. Fakat her türlü cihazın burada olmadığına dair mesajlar geliyor. Doğru arkadaşlar. Çünkü bunlar katılımcıların yani user'ların oluşturduğu listeler. Eğer burada sizin cihazınız yoksa marka modeli elle gir butonuna tıklayarak kendi cihazınızın seri numarasını, marka ve modelini girerek bu listeye kayıt olmasını sağlayabilirsiniz. <clears throat> Cihazımız listeye bu şekilde atanacaktır ve devam butonuyla bir sonraki ekran olan kaynak bilgileri ekranına geldik. Burada lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu kaynak bilgisi cihazınızda bulunan kristallerden bahsetmiyor. Sizin kalibrasyon için kullandığınız kapalı kaynaktan bahsediyor. Buradaki kaynağın cinsi, marka, modeli ve seri numarası, aktivitesi, ölçüm tarihi ve amacı hanelerini bu kaynağa göre işaretleyin. Bu bilgileri nereden bulabilirsiniz? Bu kapalı kaynaklar bir zırh içerisindedir. Bu şekilde muhafaza ettiğinizi tahmin ediyorum. Bunun üzerindeki etiketten bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer etiket üzerinde yoksa, sökülmüşse ya da tahrip olmuşsa ilgili satıcı firmaya ulaşıp bu bilgileri onlardan da talep edebilirsiniz. Keza bir sonraki hanede de bize satıcı firma bilgilerini soracaktır. Burada bir ekran var. Diyor ki eğer diyor bunu kaydediyorsam ben bu radyoaktif kaynağı senin üzerine atıyorum. Senin üzerine zimmetliyorum. Lütfen bunu başkasına vermeden bana bildir. Benden uygun olduğuna dair bir görüş yazısı al. Artık bu cihaz sana zimmetli anlamında bir ekran geliyor. İşte burada da işte, radyoaktif kaynağın kimden alındığına dair ünvan ve adres bilgileri bizden talep ediliyor. Önceki şeye dönmek istiyorum. Şurada bir detay var arkadaşlar. Bir radyasyon kaynağının başkasına devri, satış ya da kullanım amaçlı verilmesinin dışında bertaraf da devirdir. Bertaraf etmek için bir kuruma veriyorsanız bunun için de mutlaka uygun olduğuna dair bir görüş yazısı almanız lazım. Gerçi şu anda bu işi ücret karşılığı yapan özel sektör firmaları var. Bu yazışmaları, uygun görüş yazısı alınma işlemi de bu firmalar sizin adınıza yapabiliyor. Ünitede kullandığımız kişisel koruyucu donanımlar ve diğer malzemelerin girilmesi istenmekte. Ekle butonuyla bunları tek tek girmemiz gerekmekte. Üstten koruyucu donanımın ne olduğunu seçiyoruz. Adedini ve bulunduğu yerleri seçiyoruz ve ekle diyoruz. Ve bu şekilde listeye bir kalem olarak atanıyor. Eğer bir tane iki tane yazdım, ben bu listeye geçeyim yeterli derseniz böyle bir ekranla karşılaşırsınız. Hayır, minimum bunlar lazım, bunları girmen gerekiyor diye bir uyarı ekranı vermekte. Dolayısıyla tek tek kaç tane nerede olduğunu seçerek bunları mutlaka kaydetmemiz gerekiyor ve böyle bir listeye ulaşıyoruz.
Radyasyon ölçüm cihazları, ünitede bulunan alan monitörü, doz kalibratörü, servometre gibi cihazların kaydı istenmekte. Bunları yine ekle tuşuyla tek tek seçerek marka, model, seri numarası, bulunduğu yer, kalibrasyon tarihi ve sertifikalarını tek tek yüklenmesi bizden isteniyor. Yine bir tanesini yükledim. Geri kalanı geldiklerinde görürler. Çok önemli değil derseniz geçemiyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bunları eklemeniz sizden uyarı olarak isteniyor. Listeyi tamamladıktan sonra devam et tuşuyla geçebiliyorsunuz ve ortamda çalışan dozimetre kullanıcıları, yani radyasyon görevlilerin kim olduğu sorulmakta. Tek tek bunların bilgileri girilerek kaydedilmesi gerekiyor. Hatta kişisel dozimetreyi var diye işaretlediğinizde aşağı bir liste daha açılıyor. Yaka, yüzük gibi seçimi yapmanız gerekiyor. Yine bir tanesini yükledim. Geri kalanı önemli değil, geldiklerinde burada görürler zaten derseniz hayır, en az iki görevli eklemeniz gerektiği sizi uyarıyor. Ve tamamı girildikten sonra devam ekranıyla belge ekranına düştük. Lisans belgemizin bir suretini eklememiz lazım. Radyasyondan korunma programımızı eklememiz lazım. Bu bilhassa RKS değişmiş ise zorunlu diyor ama tavsiyem arkadaşlar, elinizde hazırda varsa RKS değişmemişse bile yükleyin derim. Ve 1/100 ölçekli mimari onaylı projeniz, bu elinizde olmayabilir. Lütfen idarenize sorun. AutoCAD çizimleri vardır. Uzantısı DWG olacaktır ya da ellerinde PDF, JPEG varsa o da olabilir. Sizde olmayabilir ama mutlaka idarenizde bu mevcuttur. Bunları yükledikten sonra lütfen tekrar hepsinin yüklenen dosya olduğunu gözünüzde de onaylayın. Bunları giriş yaptıktan sonra bir sonraki ekrana geçerken lisans belgesinin aslı, RKS yetkilendirme belgesinin aslı bize gönderilmeli diye bir uyarı çıkıyor. Fatura bilgisi, aşağıdaki kurum ya da kişiye fatura düzenleneceğine uyarısını yaparak isterseniz farklı bir kişiye ya da kuruma düzenlemek isterseniz bu haneciyi tıklayarak devam edebilirsiniz. Bu video 2020 yılının 6. ayında kaydedildi. Güncel olarak şu rakamı ödememiz gerektiği bize şu anda bildiriliyor. İşlemi tamamla dersem eğer şu anda farazi olarak, hayali olarak yaptığım başvuru gerçek bir başvuruya dönüşecektir. Bu işlemi yapmıyorum. Hemen bir sonraki aşamayı şöyle anlatayım size. İşlemi tamamla dediğinizde işleminiz, başvurunuz işleme alınmıştır. Size bir mail yollanacaktır. Ödeme yapmanız gerekmektedir ihmalinde bir mesaj gelecektir. Daha sonra mail adresinize tahakkukun oluşturulduğunu, şu miktarın şu bankaya ödenmesi gerektiğini ve başvuru formunuzun özeti bir mail olarak size gelecek. İlgili bankaya gidip bu ödemeyi yaptıktan sonra da mail adresinize ödemenin alındığını, evrak kayıt numaranızın tarafınıza iletileceğine dair bir mail alacaksınız. Ve en sonda faturanız da mail ortamında size iletilecek. Arkadaşlar çok hızlı geçtiğimi biliyorum. YouTube'da belli sürelerde video yüklenebiliyor. Bundan dolayı birazcık hızlı geçtim. Bazı noktaları aklınıza takılan bir şey varsa lütfen bana bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazın. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum.